Merhabalar <clears throat> arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Bu Minecraft şeyi. Her katında ayrı bir şey var. Evet, her katında ayrı bir şey. Ama en sonki ben size bu arada bunu söyleyecektim ama söylemeyi unuttum. En sonki ben mağara katı yapıyordum ve şöyle bir şey oldu. Buna karakter yapamıyorum yani. Karakter çok fazla var da ben karakter yapamıyorum, o yüzden birazcık şey oluyor yani. Karakter ne yapabilirim diye düşünüyorum. Zombiye parçam yok. Creeper'a da yok. Örümceğe desen hiç yok. Şey, iskelet yapabilir miyim ya? İskelet yapabilirim. Ama öncelikle parçalara bakmam gerek. İskelet. Arkadaşlar bu arada ben bunlara bakarken ben bu kadar uğraşıyorum. Akşamın köründe. Şu anda saat kaç bilmiyorum ama akşamın körü. Bir abonenizi alırım be. Ya da like de olur işte. Tamam şimdiki. Aha. Bir tane parçamızı bulduk. Aa lan. Aklıma bir şey geldi. En aşağı katta ben bir tane mağara biyomu yapmıştım. Dur. Şurada bir tane mağara biyomu var gördüğünüz gibi. Eğer buraya başka bir şey yaparsam onu da alabilirim ama buraya başka bir şey yapamam. O zaman ben burayı almak zorundayım yani. <laughs> Arkadaşlar burası çok fena uçtu şimdi. Benim de uçmamı istiyorsanız abone olun. Böyle videolar gördüğünüze eminim. Bazıları böyle şeyler yapıyor. Tamam şimdi. Bu parçayı bir böyle koyalım. Burada. <clears throat> Ne yapmam <laughs> gerekiyor şu anda hiç bilmiyorum. 4 parçalık bir platform bulmam gerekiyor. O fark etmez ona. Ona bir şey yapmayacağım çünkü. Bir tane bu var. 4 parçalık. Etraf parça dolu ama biz bir şey bulamıyoruz maalesef. 4 parçalık ince bir tane platform yani. Ne kadar zor olabilir ki? Burada var, burada var. Allah. Bu böyle miydi lan? Böyleydi, böyleydi. Her şey ön tarafta. <clears throat> Tamam. Bunu taktığımıza göre taktık. Lan. Ha burada. Tamam, parçamızı aldık. Buraya tik diye yerleştirdik. Buradaki parçayı da son durumu çok kötü şu an. Tamam. Takalım bunu geri. Bunu da aldık ve buraya taktık. Tamam, oldu bu da. Şimdi bu parçayı alacağız ve buraya takacağız. <clears throat> Ve oldu. Tamam, şimdilik. Şimdi bir tane daha mı karakter yapsak, böyle olmadı. Neden ben, neden? Başka bir şey yapamam ya. Yani imkanlarımca yapabilirim. Arayalım hemen bir şeyler.
Arkadaşlar. Böyle bir tane zombi yaptım ama bu çok kötü geldi. Böyle mi taksak ya? Bu öyle. Böyle. Böyle takalım ya. Ne yapalım? Ha, bir de buna boy lazım. Şimdi şunları takalım. Ding ding. Tamam, bu burada. Buna şimdi bir de şey yapmamız gerek. Şöyle yükseklik şunlar gibi. Bu beyaz parçalardan yapacağım onu da. 50 like olur olmaz canlı video da göndereceğim. Çok normal. Değil mi? Çok normal. <clears throat> Tamam. Şimdi bu bir. Bu iki. Bu da üç. Evet, şimdiki. Aa, yanlış yaptım. Oldu. Aa, Zortingen Mortingen oldum bir anda. Neden söyleyeyim mi? Burası çünkü böyle tek parça olunca burası çok sağlam olmaz. Daha durun göstereyim. Şöyle bakın, şurası şöyle olunca orası sağlam olmaz. Oraya bir şey yapmamız gerek. Vakti geldi. Onu yapacağım. Onu yapacağım maalesef. Mağara parçası dışında parça takacağım. Bu senin için normal gelse de bu benim için çok üzüldüm bir şey. Tamam. Taktım. Bu katımızı da bitirdik mi? Bitirdik vallahi. Lan. Oğlum. Şöyle de hatta da bir göstereyim de.
Böyle bir şey oldu. Bunun devamı gelecek. Her bir katın videosunu çekmedim ama bundan sonrakileri çekeceğim. Bay bay.